Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin'in iki bin on beş yılında çekilen üç portresi N F T oluyor. Kaliforniyalı fotoğrafçı Matthew Reamer'ın Ethereum'un iki bin on beş yılındaki lansmanından dört ay sonra çektiği bu fotoğraflar Reamer tarafından tokenize edilerek satışa çıkarıldı. N F T pazar yeri Foundation'da satışa çıkarılan N F T'lerden bir tanesi bir virgül altmış beş Ethereum'luk bir teklif aldı. Galaxy Digital C E O'su Mike Novogratz, Cardano'yu küçümseyince Hoskinson'ın hedefi oldu. Novogratz, on beş Ağustos'ta Cardano'nun yerel kripto para birimi olan A D A'nın kendisi için gizemli olduğunu ve konuştuğu alandaki en zeki insanların hiçbirinin geliştirici etkinliği açısından Cardano'da herhangi bir ilerleme görmediğini tweetledi. Buna karşılık Hoskinson, eski Goldman Sachs yöneticisini bankacılarla işbirliği yapmakla suçlayarak ateş püskürdü. Dallas Mavericks basketbol takımının sahibi ünlü milyarder Mark Cuban paylaştığı tweette müşterilerin yüzde doksan beşinin Dallas Mavericks ekibinin ürünleri de dahil olmak üzere bu şirketlerden mal veya hizmet satın alırken ödeme yapmak için Dogecoin'i seçtiğini belirtti. Milyarder buna ek olarak Dogecoin'den halkın ödeme yolu olarak bahsetti. Teknoloji şirketi Intel, kripto varlık borsası Coinbase'e yatırım yaptığını açıkladı. Intel, Nisan iki bin yirmi birde halka açılarak borsada listelenmeye başlayan Coinbase'den üç bin on dört adet coin hissesi satın aldı. Satın alımın ne zaman ve hangi meblağlara yapıldığı bilinmiyor. Fakat Coinbase hisseleri Cuma gününü iki yüz altmış bir virgül yirmi beş dolarda kapattı. Bu durumda Intel'in şirkete yaptığı yatırımın değeri yedi yüz seksen yedi milyon dört yüz yedi bin elli doları buluyor. Açık kaynaklı DeFi protokolü olan ve Ethereum Killer olarak bilinen Solana, tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşarak rekor kırdı. Solana birkaç saat önce altmış dört dolara ulaşarak yeni bir all-time high belirledi. Solana CoinGecko verilerine göre son yirmi dört saatte yüzde otuz beş oranında büyüme gerçekleştirdi.